Şu an 2024 yılı kurban fizibilitesi için Mogadishu Kamplar bölgesine geldik. Her yıl olduğu gibi sizlerin emanetlerini buradaki kardeşlerimize ulaştırmanın gayreti içerisindeyiz. Hem kurban tedariklerimizi yaparken aynı zamanda bölgede de incelemelerde bulunuyoruz. İhtiyaç sahibi olan kampları ziyaret ediyoruz yerinde ve buradaki yaşantıyı bizzat kendimiz gözlemliyoruz. Şu an Ferhan ablanın evindeyiz. Biraz evvel tanıştık. Bize dedi ki ben size çadırımın içindeki durumu göstermek istiyorum. Kendisi 5 evladıyla birlikte burada yaşıyor. Gerçekten sadece birkaç metrekare bir çadır, birkaç kapkacak ve 5 evladı var. Eşini kaybetmiş ablamız. Ferhan ablaya biraz evvel sorduğumda yemekte bugün ne var demiştim. Bize söylediği şuydu. Somali'nin meşhur bir yemeği var değil mi Muhammed? Ancero.
Ancelo.
Ancero un ve suyla yapılıyor.
Un ve mısır.
Mısırla yapılıyor. Onu göstermek istiyorum. Yiyeceği yemek burada. Somali'de bu sıkıntıların başta gelen ülkelerinden bir tanesi. Biz sizlerin kıymetli destekleriyle buradaki ailelere elimizden gelen yardımları ulaştırmaya gayret ediyoruz. Bu yılda inşallah Kurban Bayramı'nda neden kurban bağışı yapmalıyım sorusunun cevabı bu videoda gizli. Allah'a emanet olun, hayırla kalın inşallah.
Dünya bu. Her şey kalır da geride, iyilik gelir seninle. Beşir.